Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Tüm yarışsever abilerim, arkadaşlarıma, dostlarıma Adana'dan selamlar. 8 Haziran'da çarşamba günü İstanbul'da tek altılı bir yarış programı var. Bu tek altılı yarış programında ben yaklaşık 2 tekli 2 bankolu ve toplamda 28 lira bandında mütevazı ölçekte bir şablon çıkardım. Kurgu yaptım arkadaşlar. Şablonumuzda, kurgumuzda her zaman olduğu gibi etkili idmanları olan, galop derecelerini çok beğendiğim, galobunda potaya fuleli bir şekilde akmış safkanları, ayrıca hem yarış karakterlerini hem de yarış performanslarını birbirine yakın bulduğum, başarılı bulduğum safkanları arkadaşlar altılıma kurguma dahil ettim. Şablonumda barındırmaya özen gösterdim. Ortaya 2 tekli 2 bankolu ve 28 lira bandında mütevazı ölçekte bir şablon çıktı arkadaşlar. İnşallah başarılı olacağız. Şimdi çok kısa sürede İstanbul şablonunu aktaralım. Sonrasında teklerimizi konuşup videomuzu sonlayalım arkadaşlar. 8 Haziran'da çarşamba günü İstanbul'da günün ilk ayağı 2100 kum 4 yukarı İngilizlerin handikap 22 handikap 1 yarışı. Dolayısıyla hem zor yarış hem de arkadaşlar yüksek handikaplı bir yarış. Ben sizlere bu ayakta günün ilk ayağında 3 tane safkan yazdıracağım. En azından bu safkanlar birbirlerini geçme adayı ve birbirlerini geçebilecek kapasiteleri olan safkanlar. Bunların başında 6 numaralı Litecoin geliyor arkadaşlar. Kocakaya'yla benim favorim. Son yarışlarına aldanmaksızın idmandaki genel görüntüsü çok iyi arkadaşlar 6 numaralı Litecoin'in. Ben çok beğendim idman durumunu. Sizlere 6 numaralı Litecoin'i favori hanesinde öneriyorum arkadaşlar Kocakaya'yla. Rakip tabii ki 3 numara New World. Abiş'in daha önce birçok kez kantarıp birinci de getirdiği bir safkan arkadaşlar 3 numaralı New World. İlk etapta rakibi, daha sonra tabii ki arkadaşlar 4 numaralı Steelman diyeceğim. Ayhan Kurşun'la. En azından arkadaşlar 6 numaralı Litecoin, 3 numaralı New World ve 4 numaralı Steelman birbirlerini geçme adayı. Benim size yazdırdığım bu 3 safkan dışında sizler tuttuğunuz safkanlar varsa yazın arkadaşlar buraya. Çünkü bu safkanların dışına çıkması halinde en azından diğer safkanların da bu yarışta gelme ihtimali, pota görme ihtimali var. Sizler tuttuğunuz safkanı bütçeniz doğrultusunda bu 3 safkan dışında yazın arkadaşlar. Günün ikinci ayağı 2100 çim 3 yaşlı İngilizlerin kısa vade 9 Niyazi Polatyer koşusu. Arkadaşlar tabii ki sıkıntılı, zorlu bir yarış. Her safkanın birbirini geçme ihtimali var. Hani net bir şekilde şu safkan ya da bu safkan birinci gelir ya da pota görür diye bir yargıda bulunmak yanlış olur. Çünkü her safkanın hem bu ikramiyeye hem de bu yarışı kazanmaya potansiyeli var arkadaşlar. Şöyle bir sıralama yaptım. 9 numaralı Rage of the Victory arkadaşlar Karataş'ta favorimiz. 8 numaralı Purbelek arkadaşlar Gökhan Gökçe ile rakip. Daha sonra 7 numaralı Polpo Abiş. 3 numaralı Gold Power. Dikkat diyorum arkadaşlar, bu safkanın potansiyeli var. Belki sentetik sahalarda boy gösterdi ama çime yatkın orijini var arkadaşlar. Mesafede uzun. Uzuna yatkın da pedigrisi var. 3 numaralı Gold Power'ı kesinlikle Akın Sözen'le ihmal etmeyin arkadaşlar. Sonrasında 2 numaralı Dollarman Mustafa Çiçek'le. Son olarak da 1 numaralı Çekistan arkadaşlar Kocakaya'yla. İkinci ayağı tekrar ediyorum. 9 numaralı Rage of Victory Karataş'ta favorim. Rakip 8 numaralı Pure Black, 7 numaralı Polpo, 3 numaralı Gold Power, dikkat diyorum arkadaşlar.
2 numaralı Dollarman ve 1 numaralı Çekisan arkadaşlar. Günün 3. ayağı 1200 çim 3 yaşlı İngilizlerin şartlı 4 dişilerine ait yarış. Arkadaşlar bizim burada bir bankomuz var. Bir tekimiz var. Bu isim 11 numaralı Roberta Mia arkadaşlar. Bir Goken temsilcisi. Goken bir Fransız at arkadaşlar. 11 numaralı Roberta Mia Gökhan Kocakaya'yla. Kilo bandı da çok müsait. Sikleti çok müsait arkadaşlar. Ben 636 423 son iç saha galobunu mükemmel buldum. Öncesinde birini 1.03 424 yine iç saha galobunda mükemmel arkadaşlar Safkan. Hani son iki galobu itibariyle bu Safkan gerçekten klas vaziyette. Kilosu da müsait. Ben bu yüksek şartlı yarışta, şartlı 4'te uygun kilosuyla ve handikap puanı yüksek olan bu safkanı sizlere banko safkanım olarak öneriyorum arkadaşlar. 11 numaralı Roberta Mia Gökhan Kocakaya ile bizim 3. ayakta bankomuz. Günün 4. ayağı 1400 kum 4 yukarı İngilizlerin şartlı 5 yarışı. Arkadaşlar bizim burada bir alternatif bankomuz var. Bu isim özellikle 849 424 iç saha galobunda 58 kiloyla mükemmel bulduğum bir safkan. Sonrasında yine 635 423 iç saha galobunda mükemmel vaziyette potayı gören, aynayı gören 6 numaralı Malamoya arkadaşlar. Ahmet Çelik'le bu yarışa gidecek. Bekleme yarışı yapan bir safkan. Süratli gidecek olan yarışta şöyle 3 numara 4 numara takip yeteneği olan bir safkan arkadaşlar. Düzlük üzerinde çok etkili bir yarış bekliyorum kendisinden. Benim alternatif bankom arkadaşlar. Eğer sizler 6 numaralı Malamoya'yı risk olarak görüyorsanız tabii ki yanına 5 numaralı Yuno'yu yazın arkadaşlar. 5 numaralı Yuno da Kocakaya'yla bu yarışa gidecek. Özellikle son kısa vade 6 1200 kum yarışında Jack Sparrow, Wolf Polat ve Pür Dikkat gibi yüksek handikaplı klas ve erkek safkanları geride bırakmış bir kısrak arkadaşlar. 5 numaralı Yuno. Tekrar ediyorum, 6 numaralı günün 4. ayağında Malamoya 849 424 iç saha, son 635 423 yine iç saha galobundaki mükemmel görüntüsüyle benim favorim. Sprinter yapısı var. Eğer alternatif tekime risk olarak görüyorsanız yanına 5 numaralı Yuno'yu yazabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki şablonda iki katına çıkacaktır haliyle. Günün 5. ayağı 1300 kum 4 yaşlı Arapların şartlı 4 yarışı. Arkadaşlar burada favorim önde serilik yapabilir. Net bir şekilde seri davranıp beyaz bayrak ayağına yarışı gelebilir arkadaşlar. 4 numaralı Uzun Mehmet Mustafa Çiçek'le arkadaşlar. 4 numaralı Uzun Mehmet favorim. Rakip 2 numaralı Ferfecir biraz start sorunlu ama arkadaşlar startta kalmasa en azından bu pistin aşinası. Halis Karataş'ın da kendi atı arkadaşlar 2 numaralı Ferfecir. 2 numaralı Ferfecir'in durumunu en iyi bilen kendi sahibi ve de kendi jokeyidir arkadaşlar. Yani Halis Karataş. O yüzden 2 numaralı Ferfecir'in de bu grupta bu rakipleri yanında birincilik şansı var. Ama biraz da şöyle bir start problemi var arkadaşlar 2 numaralı Ferfecir'de. Sonrasında grubun hem handikap puanı yüksek hem de kalite ismi 1 numaralı Leonidas arkadaşlar. Tolga Yıldız da biraz kilosu ağır ama sonuçta bu gruptan daha kalite ve daha güzel yarışlar, daha sert yarışlar yapmış bir safkan arkadaşlar 1 numaralı Leonidas.
Toparlayalım. 4 numaralı Uzun Mehmet'ten bir beyaz bayrak ayna yarışı bekliyoruz. Ya da bir serilik yarışı bekliyoruz arkadaşlar. Rakip 2 numaralı Ferfecir, 1 numaralı Leonidas arkadaşlar. Günün son ayağı 1600 çim 4 yaşlı Arapların dişilerine ait grup 2 Neame koşusu. Arkadaşlar burayı biraz kalabalık tuttum. Özellikle sizlere burada 5 safkan yazdıracağım. Zaten bir tanesi de ekürülü. 2 tane de ekürüsü var arkadaşlar. Hani toplamda ortalama 7 tane safkanımız olacak. Tabi bunların başında ekürülü son yarışı mükemmel olan 2 numaralı Aslı Yüce Akın'la arkadaşlar. Benim favorim 2 numaralı Aslı Yüce. Ekürüleri de var. Rakip 10 numaralı Lima Karataş. 11 numaralı Mavi Deniz Kocakaya. 14 numaralı Tek Çarem Akyavuz. 15 numaralı Yelkanım Vedat Abiş. Tekrar ediyoruz arkadaşlar. 2 numaralı Aslı Yüce Akın'la favorim. Ekürüleri de var. 10 numaralı Lima, 11 numaralı Mavi Deniz, 14 numaralı Tek Çarem, 15 numaralı Yelkanım. Arkadaşlar son ayağa 2 tane Kaysbert safkanı, Kaysbert kısrağı ekledim. Çünkü Kaysbertlerin olduğu yerde savaş var. O yüzden ihmal etmemek lazım. Yüksek ikramiyeli yarış, grup 2 bir yarış. Kaysbertlerin olduğu yerden korkuyorum. O yüzden 11 numaralı Mavi Deniz ve 14 numaralı Tek Çarem'i sırf bu yüzden yazdırdım arkadaşlar. Birincili gelme ihtimali olan safkanlar arkadaşlar Kaysbertler. O yüzden yazmakta fayda var. Tekrar edelim son ayağı. 2 Aslı Yüce, 10 Lima, 11 Mavi Deniz, 14 Tek Çarem, 15 Yelkanım. Arkadaşlar şablonumuz ortalama 28 lira bandında. Teklerimizin bir tanesi günün 3. ayağındaki 11 numaralı Roberta Mia, bir Goken temsilcisi Kocakaya ile bu yarışa gidecek. Sonrasında günün 4. ayağında 6 numaralı Malamoya arkadaşlar Ahmet Çelik'le bu yarışa gidecek. Bizim bankolarımız. Az önce söyledim, eğer 6 numaralı Malamoya'da biraz tereddüt yaşarsanız kesinlikle yanına 5 numaralı Yuno'yu koyun. Bu sefer de şablonumuz 28 liradan 56 liraya çıkacak arkadaşlar, haliyle iki katına çıkacak. Tabi bu durum sizlerin inisiyatifinde, yani imkanı olanlar 5 numaralı Yuno'yu ekleyebilir ya da daha farklı safkanlar varsa ekleyebilirsiniz imkanınız dahilinde. İmkanı olmayanlar 3. ayakta 11 numaralı Roberta Mia ve günün 4. ayağında 6 numaralı Malamoya'yı tek bıraksınlar arkadaşlar. Bunlar bizim bankolarımız. Çok fazla konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Şablonumuz bu, görüşlerimiz bu. İster katılırsınız, ister katılmazsınız. Bu sizin kendi inisiyatifiniz. Yarınki yarışlarda tüm yarış sever abilerim, arkadaşlarıma, dostlarıma başarılar diliyorum. Bahtınız, gönlünüz açık olsun. İlerleyen videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.